Merhaba değerli oyun mikrobu izleyicileri. Sizlere sekiz bit M M O oyununu oynayacağım. İlk önce bok gibi bir oyun, onu söyleyeyim. Şimdi ee, tamam işte hoş geldiniz. sekiz bit M M O diyor. S U C seni falan gördüm diyor, onu anladım. Ee, E'yle kullanıyormuşuz, alıyormuşuz, kullanıyormuşuz objeleri. He. Tamam. Şimdi right mı ne? Şimdi R. Hmm. Bu şimdi neden böyle oldu? Kapa bunu. E dur. Hadi. Harbiden aa, burasıymış kapı lan. Evet, çıkıyoruz. Şimdi devam. Good work. Güzel iş diyor. Den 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 den. E. Şimdi e, kılıç anladım. Ondan sonra işte go falan diyor bu aşağıları. Tamam. Konuşmaları okursak zaten çok işimiz var. Teleporter bu ne? He, Space'den vuruyormuşuz. Evet. Buradan çıkıp şu içeri girmemiz lazım. Geç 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 geç. Tamam. Eh, bu arada bak. Birkaç duyuru yapayım. Gel lan. Evet. Şurada biraz para kazanalım. Sülük. Çık ya da buradan. Şimdi biz görev mi yapalım? Ne yapacağız? Ben bu oyunu anlamadım. Türkçesi falan yok mu lan bunun? Gel gel. Oradan çıkamıyor mu? Cross. Geber. Tamam. İyi. Şimdi birkaç duyuru yapacaktım ben. Ee, yapacağım duyuru arkadaşlar. Yeni bir video çekme programı buldum. Ee, adı Open Broadcast Software, Software öyle bir şeydi galiba. Evet, öyleydi. Ee, arkadaşlar bir saatlik video beş yüz megabayt H D kalitede çekiyor. Ee, kendi boyutu da çok az, yedi megabayt falan.
Ee, ama işte ayarlarını falan yaptım. Birkaç bayağı bir hatta sekiz dokuz tane deneme videosu çektim arkadaşlar. Ama e, videolarda böyle kasma sorunu var. Artık işlem benim işlemciden midir bilmem. E, ondan dolayı o sorunu gidereyim. E, o programa geçeceğim. Şimdi hala Action'dan devam ediyoruz. Teleportlandık. Devam. İleri. Bunlar ne? He, bunlar şey. Tabela ama ne tabelası? Bir şeyler galiba bunlar e, bize şeyleri söylüyor. Ne yapacağını falan yani. Size bize şey veriyor. Bilgi yani bilgi veriyor diyelim. Tavsiye veriyor ya da. Şimdi biz buradan geçiyoruz da nereye gideceğiz lan biz? Ben yarım saat bütün gün böyle... Oo, hızlandık. Parkur mu oynuyoruz oğlum? Bu ne? Aa, Frank Franklin. E. Lol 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 lol. İbne. We actually jumped into the game over mı? What? No dedi adam bize lan. He. Şimdi click menu diyor. Menü nerede lan? Şimdi el dedik. He. Yürüyemiyorum lan. Oğlum buradan sonra gidiş yok mu? Ne diyor? Over menu top left screen. Şunu. Heh. Arkada gözükmüyor F P S'nin şeyinden dolayı. Tamam. Heh, döndük. Ruby iki. Oo, orada zombi falan var. Çok hoş. Ama şundan başladım. Şimdi. Güzel iş. You are very heavy. Geç. Benim iyi arkadaşım olan Sir Zombie Brains'ten konuş galiba. Evet. If you want to think so. Draco ondan sonra şeyden konuş diyor. Hmm, başka ne diyor? Ha, bizi takip falan et diyor. Saçma sapan şeyler. Sen benim arkadaşımsın diyor. Arkadaşız, sen arkadaşsın. Böyle bir şeyler dedi ama. Sir Zombie Brains. Hi, here. Here. Güzel. You looking for mercenary work. Everyone these days coming by.
Office. You can then music video net string geç. Before then slay. On yedi live your credits. Lol lol. <laughs> It's on my right dedi. Sanındamış. Bu ne? Abam nereye geldik lan biz? Bu ne? Ha bu bozuk, geç onu. <laughs> Oo. Lan. Gidin lan. Hadi beyler dalıyoruz. Hadi bismillah. Amin. Ye. Hadi. Oh çok güzel. Git. Defol. Tamam çok güzel para kazanıyoruz bir yandan. Lan. Burada ben de para kazanıyorum. Birader bana da bırakın. Görevimiz ne ki? He bak ben de tamam. Oha oha oy oy oy. Öldüm lan. Kanji has deeds. Oğlum bana bırakın lan, görev yapın burada. Tamam evet, iki tane daha keseceğiz. on bir tane. Gelin lan. Bu serinin adı ne olsun lan acaba? Oğlum kaçma lan, ben seni koruyacağım. Evet sekiz tane kaldı. Akıyor, çok iyiyim ya. Level bir olmama rağmen çok iyi acı proyum ya ben bu oyunda. Daha ilk defa oynuyorum, çaktırmayın. Ee, altı tane kaldı. Şunları da kestik mi? Ne diyorsun? üç iki bir. Eee Complete. Good work. Çok güzel iş. Gel, gelmeyin lan peşimden. Geri dön. Şimdi. Oğlum. Bok oldu. Bu çok güzel iş. Evet. Yaşasın. Hmm. Okey. Şimdi bu ne diyor? Drago. Rav rav. Rav. English? No. No speak English. No, nasıl lan? Nasıl lan? No, I don't speak English miydi? Nasıl lan o? Oh. Hello there. Ee, mimar diyor galiba. Yazar mimar diyor. Bir şeyler falan diyor. Right diyor. Name is. Tamam. Tamam lan, istemiyorum konuşmak. Çık. Oğlum çıksana lan. İstemiyorum konuşmak. Adam beni zor zor konuşturuyor. Neredeyiz lan? Hadi şunu kapa ya. Options.
Şunu da al şöyle. Class window ya, hiç yok. Ayar da yok ki oyunda. Oğlum ne lan dümdüz yer. Dümdüz yer böyle olmuyor ama. Oha oha. Bu nedir ya? Ne yapacağım ben burada? Evet, bir Türk olarak her yerde kendimizi belli etmemiz lazım da ben burada mal mal dolaşacağım, artık eve gitmek istiyorum. Ev. Menü. Artık gidiyor. Hı hı, şuna bakalım. Bu neymiş? As, burası neresi? El Dromed... Ne Dromedario. El Dromedario. Madam. Ay madam kız erkek kızlar için lan. You. You ne lan you you. Ya git, istemiyorum konuşmak. altı F P S oynuyorum bu oyunu zaten. Sinirlerim tepemde. Program da çalışmıyor. Oğlum biz bu serinin adını ne koyalım lan? Ne koysak ki? He. S- Hmm, düşünüyorum. Hı hı. Oyun böyle tanıtım amaçlı bir şey yok. Ama o da olmaz. Ee, tarım yok. Hmm. Ya bakılır ya. Zaten göreceksiniz. Ya görmüşsünüzdür de. Şimdi burası ne? Piksel piksel oyun. Çok hoş. Geri dön ya. Bunu adam bizden konuşmuyor zaten. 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 Dışarıda çıkabiliyoruz mu? Çıkabiliyoruz. Ya bari çıkabil. Ya konuşmayacağım lan. Tabelalardan da okumak istiyorum. Çık çık çık. Of, iki level olmamız lazımmış. Ya oğlum sizin benimle işiniz ne ya? Ne yapmamı istiyorsunuz lan? Menü. Inventory. İşte bu var bir o kadar. Hmm, click block. Tatlı yarim seni. Nasıl lan o şarkı? Tatlı yarim seni. Tatlı sözlerle kandırdım, öyle bir şeydi de. Devam devam devam. Lol.
Menü best. Heh, kapadık. Aktif. Motherfucker. Motherfucker. Okay. You. Hmm. Evet, bekle diyor. <laughs> Brezil. Oo, good. Good. Oo, güzelmiş lan. S. Bunu nereye çevirecek? Ses. Mat. Mohor. Ha, mohor tamam. He. Emre. He. Ne oldu koçum benim? Tabi. Evet, videoyu durdurmuşum. Lanet olsun. Bir dakika. Hala devam ediyormuş lan. Duraklatı iPhone bir yap. Ne yapalım lan? Heh, şunu yap. Tamam, güzel. Oley, Türk biri. Tabi. Tabi dedik. Bok gibi oyun. Videodayım. Çekiyorum. Video çekiyorum. Ana baba selam yolla. Heh. Ana babana selam yolla. YouTube. YouTube. My YouTubers mı yazdım? Ben YouTube. Ben Evet. Arkadaşlar, serinin adını bilmiyorum ama bu oyunun adını biliyorum. sekiz bit M M O. Ee, şiddetle tavsiye edilmez. Söyleyeyim yani, bok gibi oyun. Bu arada arkadaşlar, e, benim o video çekme programının sorununu biliyorsunuz. Lütfen bana yazın. Çok güzel bir program. Çok da beğendim ama yani gerçekten o şey kasma programı çok kötü. Ee, bizi beni izlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayın. Arkadaşlarınızla kopalım biz burada. İyi günler.